Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayında aslan ağzı çiçeklerimi budamıştım. Şimdi açmaya başladılar. Çok güzel oldular. Çok da hacimliler maşallah. Kameraya sığmıyorlar. Fide yaptıklarımda hepsi de tuttu fidelerimin de. Şöyle göstereyim. Hem boyları çok güzel hem de çok sayıda dal çıkardılar. İlk budama yaptığım zaman böyle birkaç cılız dalı vardı. Şimdi görüyorsunuz sayısız dalları var. Şuradaki de çok güzel. Bu da açmaya başladı. Şöyle bakın. Bu da çok güzel açtı. Bu da çok sayıda dal çıkardı. Mutlaka Şubat ayında budamasını yapmak gerekiyor. Buradaki de bakın hem de çok sayıda çiçeği var. Dalları da çok güzel. Budadığım zaman fide yapmıştım. Şu saksıya fidelemiştim. Bakın fidelerimin hepsi tuttu maşallah. Ve fidelerimin de tomurcukları var. Bunlar da çiçek açacaklar. Uçlarında minik minik tomurcuklar yapmışlar. Buradaki aslan ağzı çiçeğim taşların arasından çıkmış. Buraya ben ekmedim. Buraya tohum düşmüş ve taşların arasından çok güzel fide çıkmış. İkinci yılı bu sene. Şöyle bakın, taşların arasında kırılmasın diye önüne bu saksıyı koydum özellikle. Saksı biraz onu koruyor. Çok sayıda kedimiz var bahçede ama inanın kediler hiçbir çiçeğime, hiçbir bitkime zarar vermiyorlar, kırmıyorlar. Gerçekten onlara ben hayranım. Bütün fidelerim tuttu. Dallarından kestiklerimi, en küçüklerini bile toprağa e, dikmiştim. Videosu da var nasıl diktiğimin. Bu saksıya da yine kestiğim dalları fidelemiştim. Bakın bunlar da çok güzel büyüdüler. Bütün hepsi, en küçüğü bile tutmuş ve tomurcukları bile var. Çiçek açacaklar. Sizin de bol çiçekleriniz olsun. Tüm çiçek severlere selamlar, saygılar. Hoşça kalın.